Hadi aşkım. Benim güzel oğlum. Yavaş yavaş yavaş. Aa Selen. <laughs> Tipleri kes. Hey düşeceksin. <laughs> Bir poz verin bana. Gençler bir poz verin bana. Aa, ay düştüler. <laughs> Oğlum kalkın oğlum. <laughs>
Kat katlar ya. Ne güzel olmuş ya.
Ay. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Yakışıklı dedemiz de burada.
Anne anne o kimdi biliyor musun anne, o kadın şu.
Kimdi aşkım o kadın?
E, o bir tane arkadaşım benim bu böyle.
Ha. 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 Grup beden arkadaşın mı o senin aşkım?
Bak şuradaki giden.
Ha gidiyorlar, anladım anneciğim.
Ama ama o koca çocuk değil.
Hmm. O küçük çocuk.
Ama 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 o küçük çocuk sanırım yok.
Ha. Tamam anneciğim, süper.
O sanırım babasında.
Herke, herkes gelmiş bak annesiyle babasıyla bugün gezmeye. Yakışıklılar, güzeller. <laughs> Baba. Dedesi bir yardım etsene Alaz'a. Hatırlıyorsun. <laughs> Ay, hatırlar. Elvi de burada. Hadi bakalım. Hemen baba dur. Selen yardım et. Ay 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 ay. Ay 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 çocuk. Çocuk poposuna düştü.
Sevdanın rengini bulmadım, bulamıyorum. Bahtımın
Yalnız çok kenardan Alaz. Bak bir yere gitmeyin anneciğim.
silemiyorum. Sen de kaybettim ben öbür yarımı, toz pembe baharı.
<laughs> Gençler, gençler poz veriyor. Evet aşkım. Hadi kenardan kenardan hop. Elmira poposunun üstüne.
Aşk adamı inletir, dert adamı söyletir. Sayende oldum dertli derdindeyim.
<laughs>
İnsan kendini unutur, yandıkça yanar da kor olur. Ateşsiz yaktın beni, derdindeyim.
Gidiyor. Bak anneciğim sağ sol. Bak nasıl gidiyor abla bak. Bak sağ sol. Sağ sol.
Allah!
Sevdanın rengini
Ah, bırakmıyorlar aşkım.
bulmadım,
Hadi sen kay kay alacığım, o daha korkuyor zaten, hadi.
Bahtımın karası,
Yazık baba, baksana. <laughs> Kıyamam ona. <laughs>
silmedim, silemiyorum. Sen de kaybettim ben
Anneciğim.
Bak
öbür yarımı, dost bende bahar.
bak bak.
Gitme gitme daha, bak deli gibi kayanlar var, dikkat et.
Ateşsiz yanıyor canım, cennetten kovulan melek misali.
Ne? <laughs> Bizim vatandaşları durun.
Hadi kay Elmira. Hadi.
Yavaş hoppa hoppa. Hop hoppala hoppala, çuligum çuligum. Kıyamam ona. Düşürecekti gelin evladını. Oo gençler. Vay gençler. Yerim ben sizi.
Serkan abi bana kepçe almış.
Hadi abicim bırak kepçeyi.
Hadi kepçeyi boş ver şimdi, yürü kay sen.
Kayıyor kepçe
<laughs> Kepçeyi sor. Berkan abisi kepçe alıyor.
Berkan abi kepçe alın diyor. Kepçe mi? Yemek yemek istemiyor. Bu ayakkabılarla yasaklamışlar içeriye girmeyi. O hep yasak işte. Ya öyle bir şey değil bu. Ayakkabılar çok bir şey. Ama olay şuymuş. Normal yerde e, geziyorsun ya. Tuzlu suyla geziyorsun.
Yavaş anneciğim, yavaş yavaş. Maşallah bak. Yavaş yavaş.
Aşkından ozan oldum, bülbül misali susmuyor dil.
<laughs>
Aşk adamı inletir,
Bak öyle değil babacığım. Ayaklarını şöyle
Bir, dış, bir onu dışa, bir onu dışa, bir onu dışa, bir onu dışa. <laughs>
dışa doğru çevir hep ayağını. İçe doğru değil.
Oh. Hadi. Oho. Bak Elmi de geliyor, hadi bak. Elmi de geldi yanına. Hop. Hoppa, Elmi de yerde. Hadi bakalım. Düşe kalka.
Sayende oldum derdi derdindeyim. İnsan kendini unutur, yandıkça yanar da kor olur. Ateşsiz yaktın beni, derdindeyim. Aşk adamı inletir, dert adamı söyletir.
Onu bırakma lan.
Sayende oldum derdi derdindeyim.
<laughs> Alaz, hayırdır anneciğim, yerlerdesin. Hadi bakalım kalk. Ben çekiyorum alacım bol bol.
Ateşsiz yaktın beni,
Ala çekiyor bol bol, merak etme.
Ayıcık da seviniyor senden giderken. O da gülüyor.
Alamazsın halacığım onu.
Tayfa koşar maceraya, dur desen olmaz. İstanbul'dan çıktık yola, Urfa'da kalmaz. Trenden indik, otobüse bindik, Urfa'yı gezdik, tehlikeyi sezdik. Duruyoruz dimdik, keyfimiz kaçmaz.
Bir daha geldiğimizde pistlerde duman <laughs> etsinler.
Yanlış varsa bir yerde o bize uymaz.
Hadi bakalım.
Yanlış varsa bir yerde o bize uymaz.
Aferin.
Haydi Rafadan, gel geç buradan.
Süper.
Vız gelir artık sana bunlar, hepsi sıradan. Haydi Rafadan, gel geç Urfa'dan.
Çıkar.
Vız gelir artık sana bunlar, sensin kahraman.
Sağ sol. Sağ sol. Hoppa. Ol. Artist.
Tayfanın etrafında ateşten çember, boynumuzda taşırız buğdaylı amber.
Artist. Ha, burada koşuyor. At şimdi anneciğim.
Butu butu yunduru, lupu lupu bulguru, yerler kalmış kupkuru, suyu dökün dupduru, sak yoldu kanguru, lazım bir rehber.
Koştur. Koştur. Hoppa. Ya.
Tayfa varsa bir yerde bozulur ezber. Tayfa varsa bir yerde bozulur ezber.
Hayır, süper süper. Süperler vallahi.
Haydi Rafadan, gel geç buradan.
Hadi Elmi, halacın yanına. Hadi hop hop koşun hadi. Atın stresinizi.
Vız gelir artık sana bunlar, hepsi sıradan.
Hadi bakalım. Atın stresinizi.
Haydi Rafadan, gel geç Urfa'dan. Vız gelir artık sana bunlar, sensin kahraman.
Verin bana. Hop bunu da ver. Hop hadi bakalım. Atın kendinizi yer. Bugünlük bizim maceramız bu kadar.
Haydi Rafadan, gel geç buradan.
Evet. Benim parmaklarım üşüdü.
Vız gelir artık sana bunlar, hepsi sıradan.
Öteki türlü üşümüyorum ama
Haydi Rafadan, gel geç Urfa'dan.
bir dahakine buluşmak ve görüşmek üzere.
Vız gelir artık sana bunlar, sensin kahraman. Haydi Rafadan, gel geç buradan. Vız gelir artık sana bunlar, hepsi sıradan. Haydi Rafadan, Geç Urfa'dan. Vız gelir artık sana bunlar, sensin kahraman. Kahraman, kahraman. İstanbul'un bir yakasında oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa. Mutlu, neşeli hem de heyecanlı. Yardımı da sever, çevresine faydalı. Abi, kardeş, arkadaş hepsi farklı huyda. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. İyilikten vazgeçmezler, herkes sever onları. Saymakla bitmez birçok iyi yanları. İyi oku, iyi dinle, iyi izle, anla. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları. Sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa.
Sen benim kalbimsin, haberin var mı? Kalbi olmadan yaşayamaz insan, bir fikrin var mı? Sen beni öldüreceksin mi, çıldırtacaksın mı canım? Sen beni öldüreceksin mi, çıldırtacaksın mı canım? Gözlerim ne söylüyorsa doğrudur desem inanır mısın? Seni iyi gördüm diyorsun, yalana bakar mısın? Gözlerim ne söylüyorsa doğrudur desem inanır mısın? Ah, seni iyi gördüm diyorsun, yalana bakar mısın?
Sende bir kalp var mı? Boş mu dolu mu? Varsa içinde az biraz bir ben bulunur mu? Sen beni öldüreceksin mi? Çıldırtacaksın mı canım? Sen beni öldüreceksin mi? Çıldırtacaksın mı canım? Boğazıma kadar acılara battım desem inan.